Dördüncü testimizde karşınızdayım arkadaşlar. Aynı ünitedeyiz ama ne yaptık? Zaman konusuna geçtik. Takvimlere bakacağız. Özellikle Türklerin kullandığı takvimler ve zaman bilgisine bakacağız. Şimdi hemen sorumuza başlayalım. Şimdi burada bir bilgi verilmiş. Buna göre Türklerle ilgili hangilerine ulaşılabilir diye soruyor. Şimdi Türkler tarih boyunca kendi hazırladıkları on iki hayvanlı Türk takvimini kullanmışlar. Celali, Rumi'yi kullanmışlar. Türkler ayrıca farklı kültürlerle de ilişki kurmuşlar. Bunun neticesinde Hicri takvim ve miladi takvimi kullanmışlar deniliyor. Bu bilgilere göre Türklerle ilgili. Şimdi bakın, etkileşime açık mıyız? Ne dedi? Farklı kültürlerle kurulan ilişkiler dedi arkadaşlar. Dolayısıyla etkileşime açığız. E kendimiz hazırladık. O zaman astronomiyle de ilgilendik. E yine kendimize ait takvimler var. Dolayısıyla üçüncü öncülü de alıyoruz. Cevabımız E şıkkı oluyor arkadaşlar. Zaman ve insan testimizdeki ikinci sorumuza devam ediyoruz. Şimdi bakalım, burada bir parça verilmiş ama önce soru metnini bir okuyalım. Buna göre çağların başlangıç ya da bitiş tarihleri, Batı Roma'nın yıkılışı ve Fransız İhtilali gibi olayların temel alınmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir deniliyor. Arkadaşlar, yaratılış yılı İbraniler tarafından, hicret olayı Müslümanlar tarafından, ilk olimpiyat oyunları Yunanlar tarafından, yine Hazreti İsa'nın doğumu da Hristiyanlar tarafından takvim başlangıcı olarak belirleniyor. Şimdi bu takvim başlangıcı, yani dikkat edelim lütfen. Biri hicri takvimin, biri miladi takvimin, işte atıyorum farklı farklı takvimlerin başlangıçlarından söz etti. Ama çağların başlangıç ya da bitiş tarihleri için Batı Roma'nın yıkılışı, Fransız İhtilali gibi olaylar temel alınmıştır. Şimdi bakın, takvim başlangıcı ile çağ başlangıcı aynı şey değil. Çağ başlangıcı arkadaşlar ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ. Yani burada bütün dünyanın kabul etmesi gereken olaylar gerekiyor. Ama takvimler bireysel ya da bir topluma yönelik olabilir. Bir toplum kendi için önemli gördüğü olayı bir takvim başlangıcı yapar. Ama bir toplumu ilgilendiren olaylar bir çağ başlangıcı olamaz ki bütün dünyayı ilgilendirmediği için. O zaman bakalım soru ne diyor? Buna göre çağların başlangıç ya da bitiş tarihleri için Batı Roma'nın yıkılışı, Fransız İhtilali gibi olayların temel alınmasının nedeni hangisi olabilir? Dikkat! Uzun bir süreç olduğu için mi? Toplumların ihtiyaçlarına göre şekillendiği için mi? Yoksa evrensel niteliklere sahip olduğu için mi? Siyasi sonuçlar doğurduğu için mi? Yazılı olarak kanıtlanabildiği için mi? Arkadaşlar yukarıdaki bazı olaylar, yani takvim başlangıçlarının büyük bir çoğunluğu da yazıyla ispatlanır. Ama burada ne soruyor? Burada diyor ki çağ için diyor takvim başlangıcı gibi olaylar değil de hop bütün dünyayı ilgilendiren yani evrensel olaylar alınmıştır. O zaman cevabımız C olacak. Üçüncü sorumuz takvimlerle ilgili. Şimdi bakalım, insanlık tarihi boyunca hem ay hem de güneş esaslı takvimler yapılmış. Aşağıdaki uygarlıklardan hangileri sırasıyla ilk ay ve ilk güneş takvimini yapan uygarlıklar arasında yer almaktadır deniliyor. Arkadaşlar Çok uzatmadan söyleyelim. <laughs> Hemen cevaba geçelim. Sümerler ilk ay takvimini yapmıştır. Mısırlılar da ilk güneş takvimini yapmıştır. Bunu unutmuyoruz. Evet, burada diğer uygarlıkların da belki takvimlere ya da yazıya herhangi bir şeye katkıları var. Burada ona odaklanmayalım. İlkleri soruyor. İlk Sümerler'de ay takvimi var. İlk güneş takvimi de Mısır'da. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Evet, takvim sorularımızla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda diyor ki Türklerin kullandığı bazı takvimler aşağıda gösterilmiştir. İşte bunlar Celali, Miladi, Rumi takvim gibi takvimler var. Bu takvimlerin özelliklerinden hangilerinin ortak olduğu söylenebilir diyor. Yani aslında bize şurayı soruyor arkadaşlar. Şurası ortak olan yer değil mi? Şimdi bakalım. Şimdi Celali takvimi güneş esaslı mı? Evet. Miladi takvimde var mı? Onda da var. Rumi takvimde yine güneş esaslıdır. Dolayısıyla birinci öncül hepsi için ortak. Osmanlı Devleti'nin kullanması demiş. Arkadaşlar Osmanlı burada Rumi'yi kullandı. Dolayısıyla Celali ve Miladi'yi kullanmadığı için Osmanlı için ikinci öncülü yani dolayısıyla alamayız. Bu ortak değil. Devam edelim. İslam öncesi Türk devletleri tarafından demiş. Tam tersi lütfen. Celali takvimi Büyük Selçuklu tarafından. Dolayısıyla İslamiyet'i kabul ettiğimiz dönem. Rumi takvim Osmanlı, e, tabii ki belli. Miladi takvim de günümüzde kullandığımız takvim. Dolayısıyla İslam öncesi Türkler tarafından kullanıldığı da söylenemez. Burada ortak olanı soruyordu. A şıkkı olacak. Sadece güneş esaslı olması ortak olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuz da şöyle. Sadece bu bilgilere göre miladi takvim ile ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş. Lütfen dikkat edelim. Sadece bu bilgilerimizi konuşturacağız. Yukarıdaki bilgilere bakacağız. Mısırlıların güneş esaslı olarak hazırlamış oldukları takvimi sonraki dönemlerde Roma İmparatoru Jules Caesar yeniden düzenliyor ve Julian takvimi adını alıyor. Daha sonra on altıncı yüzyılda Papa on üçüncü Gregorius Julian takvimini daha da geliştiriyor ve günümüzde en çok kullanılan Gregorian takvim adıyla da bilinen miladi takvim ortaya çıkıyor. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Mısırlılar bulmuş, yapmış, sonra Jules Caesar katkıda bulunmuş, Papa'nın katkısı var. O zaman uygarlıkların ortak ürünüdür. Bu bir kalsın. B, e, A şıkkı, daha doğrusu özür diliyorum. Birinci öncülümüzü dolayısıyla alıyoruz. Tarih sürekliliğe sahip mi? Evet, o yapmış, oradan ona gelmiş bir süreklilik söz konusu. İkinciyi de alıyoruz arkadaşlar. Hazreti İsa'nın doğumu üzerine hazırlanmıştır diyor. Arkadaşlar şimdi dikkat. Yani Hazreti İsa'nın doğumu üzerine mi hazırlandı miladi takvim? Hayır. O doğduktan sonra başlangıç olarak alındı miladi takvim. Anlatabiliyor muyum? Yani Hazreti İsa doğdu, hadi bakalım takvim yapalım dememiş o dönemin insanları. Dikkat! Zaten Mısırlılar yapıyor antik dönemde, milattan önce yapıyor. Hazreti İsa yok zaten. Dolayısıyla sonraki yüzyıllarda da Papa'nın vesaire kişilerin buna katkı sunması Hazreti İsa'nın doğumundan çok çok sonraları. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Hazreti İsa doğdu diye hazırlamıyorlar. Hazreti İsa'nın doğumunu sadece başlangıç olarak alıyorlar. Dolayısıyla cevabımız bir iki olacak. C şıkkıdır. Evet, altıncı sorumuza devam ediyoruz. Biraz tarih için sayısal değerlerin yer aldığı bir soru oldu. Hazreti İsa'nın doğumu milat sayılıyor. Sıfır yıl olarak kabul ediliyor. Hazreti İsa'nın doğumundan yani milattan önceki tarihler milat takviminin başlangıcından Geriye doğru gidildikçe sayısal değer olarak artar diyor. Mesela şöyle bir görelim arkadaşlar. Şimdi şurası Hazreti İsa'nın doğum yılı olan sıfır olsun. Buradan geriye doğru gittikçe bir, iki diye artacak arkadaşlar. Tamam mı? Yani buradan gittikçe artacak. E burada da günümüze doğru geldikçe yine artacak. Doğru mu? Yani burada bunu söylüyor aslında. Devam edelim. Milattan sonraki tarihler de tak, milat takviminin başlangıcından günümüze doğru geldikçe sayısal değer olarak artmaktadır. Onu yazdık. Şimdi bu bilgiye dayanarak miladi takvim ile ilgili hangisine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım, milattan önceki en eski tarih yazının icat edilmesiyle bulunmuştur. Milattan önceki en eski tarihi bilemiyoruz ki, sonsuz gidebildiği yere kadar gider. Dolayısıyla yazı icat edildi diye mi bulundu? Hayır, böyle bir şey yok. Burada ondan bahsetmiyor. Milattan sonraki iki tarihten sayısal değer olarak büyük olan küçük olandan günümüze daha yakındır diyor. Bakalım büyük olan üç mü daha yakın, iki mi daha yakın? üç daha yakın. O zaman sayısal değer olarak milattan sonra büyük olan evet günümüze daha yakın. Bak cevap çıktı. Devam edelim ama lütfen. Milattan sonraki iki tarih arasındaki süreyi bulmak için bu iki tarihi toplamaya arkadaşlar. Milattan sonra iki tarih. Biri üç, biri bir olsun. Bu ikisi arasındaki tarihin farkını nasıl bulacağız? E çıkarma işlemiyle toplama yapılır mı? Dolayısıyla C de yanlış. Atalım şöyle. Milattan önceki iki tarihten sayısal değeri büyük olan küçük olandan günümüze daha yakındır diyor. Ya biz burada sayıya bakalım. üç mü daha yakın milattan önce bize, bir mi daha yakın? bir daha yakın. Yani sayısal değeri büyük olan değil, küçük olan bize daha yakın. Burada da o yüzden bunu atıyoruz. E şıkkına bakalım. Milattan önceki bir tarih ile milattan sonraki bir tarih arasındaki süreyi bulmak için sayısal değeri küçük olan sayısal değeri büyük olan, geç bunları. Hiç gerek yok. Arkadaşlar bir tarih milattan önce, bir tarih milattan sonra. Yani üç yıl burada var, üç yıl burada var. Toplama yapacağız ya. İkisinin de sıfıra milada olan uzaklığına bakacağız. Yani burada hiç e, şey olmaz. Burada ne demişti? Çıkarma demişti değil mi? Çıkarma olmaz. Burada toplama yapacağız arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Yedinci sorumuza devam edelim. Bir tarih dergisinde yukarıdaki parçayı okuyan bir öğrencinin aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşması beklenemez diyor. Türklerin kullandığı son takvimlerden olan miladi takvimde Yunan, Roma gibi uygarlıkların katkıları var. Ayrıca günümüz dünyasında en yaygın olarak kullanılan miladi takvim Antik Mısır uygarlığının düzenlediği ilk güneş takvimine yapılan katkılar sayesinde günümüze kadar gelebilmiştir diye bir parça okumuş öğrenci. O zaman tarihteki en eski takvim miladi takvim mi? Bu bir dursun. İlk çağdan itibaren astronomi var mı? Evet, çünkü Yunan, Roma katkı sunmuş, Antik Mısır demiş, ilk çağdan beri var. Devam edelim. Türkler birden çok takvim kullanmıştır diyor. Bakın <laughs> dikkat. Türklerin kullandığı son takvimlerden. Yani Ler, lar zaten var. Çok takvim kullanmış. Bir de son takvimler demiş. Yani son demek ki başka da var. O zaman birden çok takvim kullanmışız. İnsanlar eski çağlardan itibaren zamanın belirlenmesini önemsemişler ki takvim yapmışlar antik çağlardan beri. Ve uygarlıkların ortak ve benzer ihtiyaçları bulunmakta. Evet, Yunan katkı sunmuş, Roma katkı sunmuş. Bunun da ilk örneklerini Mısır, demek ki benzer ihtiyaç var. O ihtiyaç da nedir? Zamanın belirlenmesi. Bunu da alırız. Ama en eski takvim miladi mi? Burada onu söyleyemeyiz arkadaşlar. Zaten en eski takvim güneş esaslı değil, ay esaslı olan Sümerlerin bulduğu takvimdir. Yani Mısır'dan önce Sümerlerin bulduğu takvim daha zaten e, en eskisidir. Burada bambaşka bir şey söylemiş bize. Cevabımız A olacak o yüzden. Evet, bir tarih çizelgesi var şu anda. Tarihi devirleri gösteriyor. Yani yazının icadından sonraki dönemleri gösteren bir takvimimiz var. Daha doğrusu bir zaman çizelgemiz var. Şimdi bakalım tarihi çağların başlangıç zamanlarını gösteren yukarıdaki zaman çizelgesinde numaralandırılmış yerlerin hangisinde ya da hangilerinde yanlışlık yapılmıştır soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın bir zaman çizelgemiz var burada. Dikkat edelim. İlk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağla ilgili bir soru. Şimdi buraya dikkat. Şimdi arkadaşlar burada sıfırdan sonrası yani milat sonrası gösteriliyor değil mi? Şimdi burada Hazreti İsa'nın doğumunu sıfır olarak almış. Doğru. Bunda bir beis yok. Ama ne demiş burada bakın? İlk çağ demiş. Hazreti İsa'nın doğumuyla başlar demiş. Aa dikkat. İlk çağ arkadaşlar yazının icadıyla başlar. Bunda yanlışlık yapmış. Bir yanlış. Kavimler göçüyle İstanbul'un fethi arası orta çağdır. Avrupa'da bazı değerlendirmeler olur. Kimisi Batı Roma'nın yıkılışını alır vesaire. Coğrafi keşifleri alır orta çağ işte içinde ama biz şu anda bu sınıflandırmaya göre gidelim. İstanbul'un fethiyle Fransız İhtilali arası yeni çağ ve Fransız İhtilali'nden günümüze kadar olan dönemde yakın çağdır. Bunlarda bir yanlışlık yok. Yanlışlık burada Hazreti İsa'nın doğumuyla milat başlar ama tarih başlamaz. Yani ilk çağ başlamaz arkadaşlar. İlk çağ Hazreti İsa'nın doğumu değil yazının icadıyladır. Cevabımız A şıkkı olacak o yüzden. Evet, bu testimizin son sorusuna geldik. İnsanlar zamanı görünür yapmak, kayda geçirmek için takvim yapıyorlar. Takvimleri de günlere, aylara, yıllara ayırıyorlar. Tarihçiler de binlerce yıllık geçmişin incelenmesi ve öğretimini kolaylaştırmak amacıyla tarihi dönemlere ve çağlara ayırıyorlar. Şimdi aşağıdakilerden hangisinin tarihi dönemlendirmeler ve tarihi zamanlar için doğru bir bilgi olduğu söylenemez diyor arkadaşlar. Tarih öncesi dönemlerde çağların sırasıyla yaşanma zorunluluğu yoktur demiş. Arkadaşlar tarih öncesi dönemler nedir? İşte eski taş dönemi, orta taş dönemi, yeni taş dönemi, bakır, tunç, demir. Bir uygarlık bunları sırasıyla yaşayamayabilir. Yani eski taş döneminden bakır dönemine geçebilir çünkü bir üst uygarlıktan etkilenebilir. Dolayısıyla A doğru. Yani bunları sırasıyla yaşama zorunluluğumuz yok arkadaşlar. Yazının icat edilmediği dönemlere karanlık çağ denir. Evet, yazılı bir belge olmadığı için bu döneme karanlık çağ diyeceğiz.
Uygarlıklar kendileri için önemli gördükleri olayları takvim başlangıcı yaparlar. Evet, daha önce de konuştuk. Müslümanlar hicreti, İbraniler yaratılış yılını, atıyorum Yunanlar ilk olimpiyat oyunlarını. Mesela bunları başlangıç yapmışlar takvimlerine. Milattan önceki dönemlere ait yazılı kaynak yoktur diyor. Dikkat. Arkadaşlar, milattan önce de yazı var ya, milattan önce arkadaşlar ne oluyor? Bir düşünün bakalım. Milattan önce üç bin iki yüzde yazı icat ediliyor. Milattan önce üç bin iki yüzde. Yani milattan önce üç bin iki yüzden önce yazı yok ama milattan önce üç bin iki yüzden sonraki dönemlerde yazı var. Dolayısıyla artık yazılı kaynaklar olacaktır. Milattan öncenin bir kısmında var, bir kısmında yok yani. D şıkkı o yüzden burada yanlış olur. Yine bakalım tarih öncesi dönemler kullanılan malzemeye göre. Ne dedim? Eski taş, orta taş, yeni taş, bakır, tunç, demir. Dolayısıyla bunlar nedir? Arkadaşlar kullanılan malzemeye göre isimlendirmedir. E şıkkı da doğru, D şıkkımız yanlış olacak. Cevabımız D şıkkı. Evet, şimdi dördüncü testi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Tarih bilimine, tarih ve zaman ünitesinin bütün sorularını çözdük. Ama ne kaldı geriye? İkisinin karma testi kaldı. Beşinci testte de biz aslında burayı Ö S Y M tarzı hazırladık biraz daha. Beşinci testi göreceksiniz. Oradaki sorularımızla devam edeceğiz.